Test yapılması gerekiyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün lideri dedi ya, bu meretten kurtulmak için test yapın, test yapın, test yapın diyorlar.
30 can kaybı, 1236 hasta. Türkiye'nin koronavirüs sınavında gelinen son durum bu. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca gece saatler 22'yi gösterdiğinde güncel sayıyı yine sosyal medyadan açıkladı. İlk paylaşımında test sayısı vermedi.
Bugün 9 yeni vefat, 289 tanı var. Evimizde kalalım. Risk almayalım. Hayat eve sığar.
Çok sayıda test yapıyoruz dedi bakan. Tedavi altına alınmış her hastanın toplumun riskini azalttığını vurguladı. 20 dakika sonra yaptığı bir diğer paylaşımdaysa bugüne kadar 20 binden fazla test yapıldığını söyledi.
Bugüne kadar toplam 20.345 test yapıldı. 1236 tanı kondu. Hepsi yaşlı. 30 hastamızı kaybettik. Hastalık ülkemizde yokken yok dedik. Şimdi gün gün durumu açıklıyoruz. Şeffaflığımızla sizi tedbire de davet ediyoruz. Tedbirli olalım. Bu ülke bu tehdide yenik düşmeyecek.
Bakanın ikinci paylaşımı şeffaflık konusunda yöneltilen eleştirilere cevap gibiydi. Bakan Koca'nın cumartesi akşamı duyurduğu vaka sayısı ve can kaybı bilgisinde ölüm riski yaş yükseldikçe çok artıyor vurgusu dikkat çekmişti. Son paylaşımında da benzer şekilde ölen 30 hastanın tamamının yaşlı olduğunu belirtti bakan. Yaşlılar için öldürücü olabilen virüs her yaştan insana da çok rahat bulaşabiliyor. Fenerbahçe Spor Kulübü basketbol takımında da hem sporcular hem de idari kadroda virüse rastlandı. Testleri pozitif çıkan 3 basketbolcu evlerinde karantinaya alındı. Bir yöneticinin tedavisi ise hastanede devam ediyor. İşte bu sebeple mecbur olmadıkça sokağa çıkılmasın uyarısı her fırsatta tekrarlanıyor. O mesajı Cumhurbaşkanı Erdoğan da sık sık tekrarlıyordu. Mesajın daha çok kişiye ulaşabilmesi için sabit hatlara yapılan çağrılarla Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın mesajı iletiliyor.
Zorunda olmadıkça kesinlikle evden dışarı çıkmamalısınız. Bu zor günleri de inşallah hep birlikte atlatacağız. Kalın sağlıcakla.
65 yaş üzerindekilere ve kronik hastalığı bulunanlara yönelik sokağa çıkma yasağına da istisnalar getirildi. Başta doktorlar olmak üzere sağlık çalışanları, belediye başkanları, kurum il müdürleri ve kamu görevlileriyle eczacılar yasaktan muaf tutulacak. Yasağın yürürlüğe girdiği tarihte evinde olmayanlar ve zorunlu sebeplerle evlerinden çıkması gerekenler içinse izin şartı getirildi. Bu kişiler için seyahat belgesi düzenlenecek ve polis ve jandarma tarafından evlerine teslim edilecek. Seyahat belgesi alabilmek için 155, 156 ve 112'yi aramak gerekiyor. Koronavirüs sebebiyle alınan önlemlere Türk Hava Yolları da yenilerini ekledi. Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu Başkanı İlker Aycı, New York, Washington, Hong Kong, Addis Ababa, Moskova dışındaki tüm dış hat seferlerinin 27 Mart itibariyle durdurulacağını açıkladı. 21 Mart'tan önce satın alınmış tüm iç ve dış hat seferlerine ait biletler de ücretsiz değiştirilebilecek ya da açığa alınabilecek.